Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Salih.
Salih Bey, bu sırada USAGRO kovaları, gübreleri kullandınız mı? Memnun musunuz?
Memnunuz. Başından beri kullanıyoruz.
USAGRO gübreleri kullandıktan sonra sebzenizde değişiklikler gözlemlediniz mi? Nasıl bir tepkilerle karşılaştınız?
Değişik çiçek atma olmuyor. Direkt meyveler yükleyerek gidiyor.
Evet.
Komple. Aşağıdan yukarı kadar. Filizlere güzel patlatıyor. Patateslemeye önemli bir nematoda karşı daha iyi.
Nematoda karşı. Evet. Nanoteknolojik, biyoorganik USAGRO gübrelerinin bitkiler tarafından çok hızlı alındığını biliyor muydunuz? Bu gözlemi sebzenizde yapabildiniz mi?
Şu anda yaptık yani gözle görünüyor.
USAGRO gübrelerinin hangi çeşidini kullanırsanız kullanın, sebzenizin kök, gövde, çiçek, tepe tomurcuğu, tat ve aroma başta olmak üzere nematod ve hastalıklara karşı bitkileri koruyor. Bitki ve yaprak renginde USAGRO gübrelerinin etkilerini nasıl gözlemleyebildiniz? Koyu yaprak renk yapmasını beğendiniz mi?
Beğendik. Koyu yapıyor. Evet. Yani düzgün yapıyor meyveleri. Yeşil.
Evet. Hasadınıza nasıl etki etti peki? Önceden ne topluyordunuz, şu an ne topluyorsunuz? Topladığınız meyve sayısı arttı mı, azaldı mı?
Önceden bir ton topladığım yerden 1300-1400'e kadar çıktı.
Güzel. Şu an kış mevsimi başladı. Gece sıcaklıkları 10 derecenin altına düştü. Biliyorsunuz gerek toprak sıcaklığı gerek sera sıcaklığı 15 derecenin altında verim düşer, gübre alımı durur. USAGRO gübreleri bu soğukta bile alınabiliyor. Bunları gözlemleyebildiniz mi?
Gözlemlemedim öyle.
Kullanmak isteyen çiftçilerimize neler önerirsiniz?
Herkesin kullanmasını uyarırım yani. Daha iyi sonuç alır.